Merhabalar. Bugünkü değineceğimiz nokta hesap sağlığı sigortası. Hesap sağlığı sigortası nedir? Hangi satıcılar hesap sağlığı sigortasına dahil olabiliyor? Ya da bunun sağlamış olduğu avantajlar nelerdir? Bugünkü konuşacağımız konu tamamen bu olacak. Öncelikle hesap sağlığı sigorta kısmına geçmeden öncesinde hesap sağlığı rating oranları ile alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Daha sonrasında hesap sağlığı sigortası ile alakalı detaylı Amazon'un sağlamış olduğu politika üzerinden bilgi aktarımına geçiş sağlayabiliriz. Öncelikle hesap sağlığı rating oranları nedir? Hesap sağlığı rating oranlarına tüm mağazalar geçti mi ya da ne zaman geçecek gibi soruları yanıtlamak istiyorum. Şu an herhangi bir Amazon politika sayfasını açmadım. Bilerek açmadım. Daha öncesinde bir hazırlık yapmadım. Direkt sizinle birlikte spontane olaraktan hesap sağlığında gerçekleşecek olan politikalar değişikliğinde biz bunları nasıl bulabiliriz Amazon üzerinde? Politika değişikliğini nasıl takip edebiliriz? Buna da değinmek istedim ki günümüzde en önemli konulardan birisi de bu aslında. Yani sürekli olarak Amazon üzerinde bir politika değişiklikleri oluyor. Atıyorum dropshipping politikası, transparency code politikası, atıyorum şu anki hesap sağlığı rating puanlaması ya da hesap sağlığı insurance program değişikliği gibi sürekli Amazon üzerinde politika değişiklikleri olabiliyor. En hızlı, en güncel ve en doğru bilgiyi alabilmeniz için daima Amazon üzerinden bilgi almanız gerekir. Amazon'un hesap sağlığı politikalarını ya da diğer tüm politikalarını takip etmeniz gerekir. Peki mesela şu an hiçbir şey bilmediğimizi farz edelim ve hesap sağlığı rating politikasının ne olduğunu, detaylarının ne olduğunu ve nasıl davranmamız gerektiğini öğrenmemiz için hemen yukarıda bulunan araştırma sayfasından AHR yazaraktan, yani hesap sağlığı rating oranları yazaraktan konu hakkında detaylı bilgi alabileceğimiz Amazon'un hazırladığı sayfaya geçiş sağlayabiliyoruz. Bakın AHR yazdığım zaman Amazon üzerindeki politikaları burada bana getiriyor. Öncelikle Account Health Rating hakkında ve Account Health Assurance hakkında bakın detaylı sorular direkt burada karşımıza çıkıyor. İlk baş Account Health Rating hakkındaki politikaya giriyorum ve burada bir noktaya değineceğim. Ondan sonrasında Amazon hesap sağlığı sigortası ile alakalı duruma geçiş sağlayacağım. Şimdi şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Hesap sağlığı sigortası çıkmadan öncesinde Amazon nasıl ilerleme sağlıyordu hesap sağlığı ile alakalı? Şöyle bir durum vardı. Biliyorsunuz yaklaşık bir ay kadar oluyor. Birçok hesap yavaş yavaş hesap sağlığı rating oranlarına geçiş yapmaya başladı. Bu rating oranlarındayken burada yüzdesel olaraktan yani bu şekilde grafik olaraktan değil, artık puanlama sistemiyle birlikte bir puanlama sistemi getirildi. Yani 1000 puan üzerinden Amazon Puanlıyor artık satıcılara almış olduğu buradaki politika ihlalleri ve yaptığı diğer politika ihlalleriyle alakalı bir puanlama sistemi getirdi. Ve bu puanda tüm satıcılar sisteme kayıt oldukları takdirde 200 puan üzerinden başlıyor. Herhangi bir politikanız bulunmuyorsa, politika ihlaliniz bulunmuyorsa. 200 puandayken 200 puanın altına düşmeye başladığınızda 100 ile 199 puan arasındaki satıcılar riskli satıcı durumunda bulunuyor. Yani satıcı hesabınız riskli durumda oluyor. 99 puanın altına indiğiniz takdirde ise hesabınızın suspend olma ihtimali yüksek ya da halihazırda zaten hesabınız suspend olmuştur. Ve suspend olduğu takdirde normalde suspend olan kişiler, suspend olan satıcılar bilir. Diğer tüm suspend çeşitlerinde hesap sağlığınızda sağ üst köşede Reactive Your Account butonu çıkar. Yani hesabınızı tekrardan aktifleştirin butonu çıkar ve hesabınız için bir aksiyon almanız beklenir. Fakat hesap sağlığı rating oranından suspend'e düşen hesaplarda durum biraz daha farklıdır. 99 puanın altına düştüğünüz takdirde hesabınız askıya alınıyor. Fakat bu askıya alınmayı çözebilmeniz için puanı tekrardan minimum 100 puanın üzerine çıkarmanız gerekiyor. Bunu çıkartabilmek için de aldığınız ihlallere aksiyon almanız gerekiyor. İhlaller kaldırılmadığı süre boyunca maalesef tekrardan hesabınızı etkinleştiremiyorsunuz. Yani mantık olaraktan tüm satıcılar 200 puandan başlıyor. 199 ila 100 puan arasındaki puan değerlerine sahip kişiler riskli durumda, yani satıcı hesabı askıya alınabilir ya da incelemeye girebilir durumunda bulunuyor. 99 puanın aşağısına düştüğünüzde de ya satıcı hesabınız askıya alınmıştır ya da alınacaktır anlamı taşıyor. Tekrardan tabi buradaki politikalara aksiyon olaraktan hesap sağlığı puanınızı 100 puanın üzerine çıkardığınız takdirde hesabınızı tekrardan etkinleştirebiliyorsunuz. Önceki detaylar bu şekilde ve bir puan kırılımı yaşanırken Amazon 4 kategoride bu puan kırılımını bizim için sunmuştu. Bu 4 kategori neydi? Hemen burada kontrol edelim. Bakın bu şekilde hesap sağlığı reytinglere etki oranını 4 kategori üzerinde Amazon toplamıştı. Low, medium, high ve kritik olacak şekilde toplam 4 tanesini de topladı. Ve şunu diyordu. Eğer high, medium ya da low'lardan herhangi birisini gerçekleştirdiğiniz takdirde hesap sağlığınızdan puan kırılır. Eğer kritiklerden herhangi birisini gerçekleştirdiğiniz takdirde puanınız kaç olursa olsun, ister 1000 puanda ister 500 puanda olun, hesap sağlığınız derhal devre dışı bırakılma ihtimali mevcuttur. Yani hesabınız direkt olarak devre dışı bırakılabilir demek oluyor.
Eski sisteme göre bu şekilde. Bu kritikler ne anlam taşıyor? Yani kritiklerin anlamları neler? Örneğin test buy ile bir şikayet alırsanız, fikri mülkiyet şikayeti alırsanız. Örneğin müşteri iletişimlerinde müşteriden direkt olarak review isteğinde bulunabilirsiniz. Örneğin diğer satıcılara zarar vermek amacıyla saldırı gerçekleştirirseniz, işte onların ürünlerini satın alaraktan negatif feedback verip Buybox'tan düşmesini sağlayarak gibisinden birkaç tane politika ihlalinde bulunduğunuzda, burada yazan politika ihlallerinde bulunduğunuzda bunu Amazon tespit ettiğinde kritik seviye olaraktan adlandırıyor ve kritik seviyede bir politika ihlalinde bulunduğunuz takdirde satıcı hesabınız kaç puan olursa olsun derhal devre dışı bırakılmaya uygun olaraktan işaretlenmiş olunuyor. Bunu Amazon kendi politikasında da detaylı olaraktan anlatıyor. Politikanın tamamını bu sayfa, bu link üzerinden okuyabilirsiniz. Şimdi eski sistemde böyleydi. Yeni sistemde Account Health Assurance programıyla birlikte yeni sistemle eski sistem arasında nasıl bir fark var? Yeni sistemde Amazon artık şöyle diyor. Hatta ilk baş politikayı ben size açayım. Daha sonrasında burayla alakalı detaylı bilgi vereceğim. Bakın sadece politikanın kısaltmasını yazdım. Account Health Assurance programı ve burada genellikle sorulan sorular kısmına geçiş yapıyorum. Burada aslında politika ile alakalı çok daha detaylı bilgi vermiş olduğu, Amazon'un vermiş olduğu detaylı bilgi bulunuyor. Öncelikle diğer hesap sağlığı reytingi ile şu ankinin farkı nedir? Bunu yanıt vermek istiyorum. Öncekinde 200 puanın altında bulunan satıcıların hesapları derhal suspend olma ihtimali bulunuyordu. Yani zaten 99 puanın altına indiğinizde direkt satıcı hesabınız suspend oluyordu. Ya da suspend ihtimali çok yüksek oluyordu. 100 ila 199 puan arasındaki kişilerde de riskli durumda oluyordu. Ve 200 puanın üzerinde bulunan satıcılarda kritik bir politika ihlali gerçekleştiği takdirde puan kaç olursa olsun suspend ihtimali oluyordu. Direkt suspend edilebiliyordu. Fakat bu sistemle birlikte 250 puanın üzerinde 10 gündür, 10 günden fazla süredir 250 puanın üzerinde bulunan satıcılar Amazon'un hesap sağlığı sigorta programına dahil oluyor. Otomatikman dahil oluyor. Amazon bunun hakkında size bir mail gönderiyor. İşte başarılar, tebrik ederim. Artık Amazon'un hesap sağlığı sigortasına dahil olduğunuz gibisinden bir mail gönderiyor. Ve burada puanınız 250 puan yukarısında olduğundan kaynaklı hesabınız kritik bir politika ihlaline maruz kaldığı takdirde artık hesabınız devre dışı bırakılmayacak. Yani otomatik olaraktan kapatılmayacak.
Burada bize en büyük avantajı diğer program değişikliğine göre, yani eski sisteme göre, eski sistemde puanımız kaç olursa olsun kritik ihlalde hesabımız kapanıyordu. Bu yeni sistemde ise 250 puan üzerinde hesap sağlığı sigortasına dahil olduğumuz takdirde artık hesabımız kapatılmıyor. Yani direkt kritik bir politika ihlalinde bile bulunsak 72 saat içerisinde Amazon destek ekibinden birisi bizim hesabımıza ulaşıyor, bize ulaşıyor. Ve bu politikayı çözmek için bizimle birlikte çalışıyorlar arkadaşlar. Politika ihlalini 72 saat içerisinde çözdüğümüz takdirde hesabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın, politika ihlalinde bulunmamıza rağmen, kritik bir politika ihlalinde bulunmamıza rağmen hesabımız derhal suspend olmuyor. Direkt incelemeye giriyor. Yani biz direkt satıcı destek ekibiyle görüşmeye geçiyoruz ve onunla birlikte sorunu çözmeye çalışıyoruz. Eğer sorunu çözemezsek ve 250 puanın altında 10 gün kalırsa hesabımız Account Health Assurance programından çıkartılıyoruz arkadaşlar. Yani hesabımızın tekrardan kritik bir ihlalde suspend olma durumuyla karşılaşma ihtimali bulunuyor. Buradaki politika değişikliği bu oluyor. Hatta gelin bu politikanın tamamını, buradaki yazılanları birlikte okuyalım. Direkt net bilgi Amazon üzerinden alabiliriz. Tamamen mantık olaraktan aslında 250 puanın yukarısında kritik bir ihlalde bulunduğumuz takdirde artık hesabımız direkt suspend olmayacak. 72 saatlik süreç içerisinde incelemeye alınacağız diyebiliriz. Account Health Assurance programına hangi satıcılar uygundur? Şu an zaten bu sistem sadece Amerika ve Kanada mağazalarında bulunuyor. Diğer mağazalara gelecek aylarda Amazon entegre edecek. Hatta muhtemelen Ocak ayından sonrasında diğer pazar yerlerine de Account Health Rating puanlama sistemi dahil edilecek. 250 veya üzerinde olan en fazla 10 günü, 250'nin altında olan ve dosyalarında geçerli bir acil durum iletişim numarası bulunan profesyonel satıcılar tarafından kullanılabilir. Yani burada demek istediği detay, 250 puanın üzerinde 10 gün kaldığınız takdirde ve hesap sağlığınızda, daha doğrusu hesabınızda acil durum iletişim numarası bulunduğu takdirde bu programa dahil olabiliyorsunuz. Peki hesabımızda acil durum telefon numarasını nasıl tanımlayabiliriz ya da var mı yok mu nasıl kontrol edebiliriz? Hesap sağlığındayken bakın burada Click Here butonu bulunuyor. Contact Number Here. Here butonuna tıkladığım takdirde beni bu şekilde bir sayfaya yönlendiriyor. Alt tarafta Emergency Notification kısmı bulunuyor arkadaşlar. Burada sizde eğer bir telefon numarası tanımlı değilse Edit butonuna tıklayaraktan bir telefon numarası tanımlayabilirsiniz. Eğer tanımlıysa herhangi bir almanız gereken aksiyon bulunmuyor.
Hak kazanırsam peki ben bu politikaya, yani Account Health Assurance programına kayıt olmaya hak kazanırsam otomatikman mı kayıt oluyorum? Yoksa herhangi bir ödemem gereken ücret var mı ya da herhangi bir almam gereken aksiyon var mıdır? Hayır arkadaşlar, herhangi bir aksiyon almıyorsunuz. Otomatikman kaydınız yapılıyor ve direkt sizi zaten bu konuda Amazon bilgilendiriyor. Eğer acil durum irtibat numaranız da yoksa Amazon size acil durum irtibat numaranızı tanımlamanız gerektiğini de belirtmiş oluyor. Peki Account Health Assurance programına şu an yeni geldi bu politika. Hak kazanamazsam daha sonrasında hak kazanabilir miyim ve kaydolabilir miyim sorusunun cevabı ise evet arkadaşlar. Amazon sürekli olarak hesapları inceliyor, tüm satıcıları inceliyor ve bu programa dahil olan, bu programa katılmaya hak kazanan kişileri Account Health Assurance programına kaydediyor arkadaşlar. Eğer Account Health Assurance programına kaydolmadım, yani puanım sürekli 250 puan üzerinde durmadı ama yine de hesabım suspend oldu ya da incelemeye girdi. Bu şekilde nasıl yardım alabilirim diye soracak olursanız eski sistemdeki gibi devam ediyorsunuz. Hesap sağlığındayken eğer 100 puanın altına düştüyse, yani hesabınız suspend olduysa ya da riskli konumdaysanız sağ taraftaki Contact Us butonundan Amazon ile iletişime geçerekten istediğiniz soruların cevaplarını Amazon'dan alabilirsiniz. Account Health Assurance programına erişimimi kaybedebilir miyim? Yani bir kere ben bu politikaya dahil olduktan sonrasında tekrar bu politikadan çıkma gibi bir ihtimal söz konusu mu diye bir sorumuz var. Evet, hak kazanmaya devam etmek için gerekli olan gereksinimleri karşılamak gerekiyor arkadaşlar. Yani 250 puanın üzerine çıktığınızda ve bu programa kaydolduğunuz takdirde artık her şey güllük gülistanlık olmuyor. Yani şöyle, direkt satış yapmaya devam edip rahat bir şekilde hareket edemiyorsunuz. Eğer 72 saatlik incelemeye girerse hesabınız, kritik bir politika ihlaliyle karşılaşırsanız 72 saat içerisinde çözemezseniz, tam olarak sorun çözülmezse ya da Account Health Rating oranınız 10 günden fazla bir süredir 250 puanın altında düşük olaraktan durursa yine hesap sağlığı sigorta programından çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden buradaki kriterlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada da yine güzel bir soru var. Kaydolduktan sonra Account Health puanım 250'nin altına düşerse ancak hesap sağlığı sayfamda herhangi bir ihlal yoksa ne olur? Şimdi şöyle, yani burayı anlayabilmemiz için şurayı anlamamız gerekiyor. Hesap sağlığı puanları sadece burada belirtilen Yani burada belirtilen hesap sağlığı uyarılarıyla alakalı bir durum değildir. Hesap sağlığı rating oranına dahil olan farklı politika ihlalleri de vardır. Eğer farklı politika ihlallerini gerçekleştirirseniz hiç uyarı olmamasına rağmen puanınız düştüyse bu sigortadan çıkıp çıkmayacağınızı belirleme noktasında Amazon çıkartmayacağını söylüyor. Yani benim şu an hesap sağlığımın temiz olduğunu farz edin ve 250 puanda olduğumu farz edin. Amazon'un adil fiyatlandırma uyarılarından birisini aldım ve buradaki oranım 250'den 240'a düştü ve bu şekilde de kaldığımı farz edelim. Bu yöntemle, yani bu senaryoyla hesap sağlığı sigorta sisteminden çıkmayacağımı Amazon bana belirtiyor. Peki Account Health Rating oranına dahil olan politikalar nelerdir? Şöyle yapalım. Policies included. Ha, şurada daha öncesinde yazmıştım. AHR politikasının içerisinde bulunan, Account Health Rating politikasının içerisinde bulunan politikalar nelerdir gibisinden Amazon'un arattırma kısmına yazdığım takdirde bakın sağ tarafta direkt ilk zaten sekmede karşıma çıkıyor. Account Health Rating politikasını etkileyen politikaların listesi burada bulunuyor. Bakın Anti-Counterfeiting politikası, Brand Name Policy, fikri mülkiyet politikaları, Amazon'un adil fiyatlandırma, ASIN oluşturma politikası, iletişim politikası, müşteri ürün yorumları politikası, ürün durumu ile ilgili yönlendirme, ürünün detay sayfası ile alakalı gibisinden burada detaylı olarak hangi politikanın hesap sağlığı rating oranını etkilediğini Amazon söylüyor. Yani burada bulunan tüm politikalarla birlikte ekstra olan politikalar da burada tabii ki bulunuyor arkadaşlar. Örneğin müşteriyle iletişimde ya da satıcı davranış kurallarında bir ihlal yaptığınız takdirde puanınız düşebiliyor. Buradaki hesap sağlığında bulunmayanların dışındaki politika ihlallerinde bulunduğunuzda yine de hesap sağlığı için sigorta sisteminden düşmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstertiyor. Eğer 10 gün içerisinde çözemezseniz bu politika ihlalini, yani hesap sağlığındakinin dışındaki politika ihlalleri 10 gün içerisinde çözülmezse yine de aksi takdirde yani Account Health Assurance programına erişiminizi kaybedebiliyorsunuz. Bunu da not olaraktan eklemişler. Acil bir konu için beni aradığınızda telefona cevap veremezsem ne olur? Yani hesabım kritik bir politika ihlalinde bulundu ve ben 72 saat içerisinde aranmama rağmen bu telefona cevap veremedim, müsait olamadım farz edelim ki. Bir defa arıyorlar. Eğer cevap vermezsek tekrar ikinci defa arıyorlar arkadaşlar. İkincisinde de cevap veremezsek 72 saat içerisinde bizim onlarla iletişime geçmemiz gerekir. Ve iletişime geçerken izleyeceğimiz senaryo yine Need Help butonundan Contact Us diyerekten Amazon hesap sağlığı destek ekibiyle iletişime geçebiliyoruz.
Burada da zaten nasıl iletişime geçebileceğimizi bize anlatmış. Beni hemen arayın butonunu kullanarak hesap sağlığı uzmanıyla dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz gibisinden bilgi aktarmış. Yani şu anki hesap sağlığı sigorta sisteminin işleyişi tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Öncekinden tek farkı artık 250 puanın üzerindeyken bu programa dahil olduğunuzda kritik bir Amazon'un politikasını ihlal ettiğinizde kritik ihlalle karşılaştığınız takdirde artık hesabınız direkt suspend olmayacak. Detaylar tamamen bu şekilde. Burada paylaşmış olduğum linkteki bunu YouTube hesabımızın alt kısmına, açıklama kısmına da belirteceğiz arkadaşlar. Mutlaka okumanızı ve hesap sağlığı rating ile alakalı direkt Amazon'un politikasından bilgi almanız sizin için çok daha iyi ve çok daha uygun olacaktır. Biz her iki politikayı da YouTube'un açıklama kısmına koymuş olacağız.